Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Süper Lig'de şampiyonluk şanslarıyla ilgili camiaya Fanatik aracılığıyla mesajlar verdi. Siyah-beyazlı kulübün başkanı son haftaya kadar yarışacağız dedi. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, siyah-beyazlı camiaya umut veren açıklamalarda bulundu. Adalı, şampiyonluk yarışının sonuna kadar içinde olacağız. Yeni kadro kurduk. Gidenler ve gelenler. Sıkıntılı süreç geçirdik. Azalarak devam ediyor. Ara dönem için şimdi erken. Ama gelen fırsatlara bakıyoruz. Ocak ayı biraz fırsat transfer dönemi. Sergen Hoca takım ile bir uyum yakaladı. Beklentimiz her geçen maç üstüne koyarak devam etmek. Öyle pes etmek yok. İddialıyız. Yarışı son haftada kadar sürdürüp şampiyonluk istiyoruz, ifadelerini kullandı. Adayları ağırladı. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı, siyah-beyazlı kulübün 19 Ekim Pazar günü gerçekleştirilecek olan olağan Divan Başkanlık Kurulu seçiminde başkanlık için yarışacak 5 adayı ağırladı. Adalı, Tüpraş Stadyumunda bulunan White Pepper Restoran'da, başkan adayı olan Affan Keçeci, Ahmet Akpınar, Ahmet Ürkmezgil, Engin Baltacı ve Mustafa Emir Tamer'i ağırladı. Buluşmada, Yönetim Kurulu üyeleri, Divan Kurulu Başkanı Fethi Enginar ile Divan Başkanlık Kurulu üyesi adayları da yer aldı. Nezaket içinde geçsin, Başkan Serdal Adalı, Beşiktaş'ın asırlık değerlerini, geleneklerini ve ruhunu yaşatmak için bir arada olduklarını belirterek, şunları kaydetti. Biliyorsunuz, 19 Ekim'de önemli bir seçimimiz var. Bu seçim, sadece bir divan kurulu başkanlık seçimi değil, Beşiktaş'a gönül verenlerin, Beşiktaş için düşünen, üreten, emek veren insanların buluştuğu bir dönüm noktasıdır. Diliyorum ki bu süreç, Beşiktaş'ın geçmişte bize öğrettiği o büyük olgunlukla, saygı, nezaket ve kardeşlik içinde geçsin. Yapılacak seçimin sonunda gerçek kazananın Beşiktaş olacağını vurgulayan Adalı, burada bulunan her bir adayımız, Beşiktaş'a yıllarını vermiş, bu büyük camianın iyi ve zor günlerinde yanında olmuş, Beşiktaş için ne gerekiyorsa yapmış, bu camiaya gönülden bağlı kıymetli insanlardır. Biliyorum ki her birinizin yüreğinde aynı sevda var, Beşiktaş sevgisi. Amacımız ortak, gayemiz aynı, Beşiktaş'a layık bir şekilde hizmet etmek, onu daima daha ileriye taşımak. Çünkü Beşiktaş'ı büyük yapan, isimler değil, onun arkasındaki bu eşsiz birlik, bu omuz omuza duruş, bu kocaman aile ruhudur.
Unutmayalım, Beşiktaş sadece bir spor kulübü değildir. Beşiktaş, bir duruşun, bir karakterin, bir vicdanın adıdır. Fair play'in, emeğin, vefanın ve onurun simgesidir. Bizler, o mirasın emanetçileriyiz. Pazar günü yapılacak seçimde bir kez daha hepinize yürekten başarılar diliyorum. Dostluk kazansın, saygı kazansın, Beşiktaş kazansın. Değerlendirmesinde bulundu. Beşiktaş Kulübü Başkanı Adalı, konuşmasının ardından Divan Kurulu Başkan adaylarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi.